Merhaba arkadaşlar. yüzde elli indirim var Flo'da. Evet, şimdi size ürünleri çekeceğim. Bayağı da güzel, bayağı indirimli yani. Ürünler çok ucuza geliyor. Ee, bu dokuz yüz liraymış. Yani yüzde elli indirimli fiyatı bunun dokuz yüz lira. Evet. Ee, bu da bin sekiz yüz liradan bin dört yüz liraya inmiş. yüzde elli indirim yazıyor ama nasıl hesapladılar anlamadım. Evet, böyle ayakkabılar sekiz yüz lira bu. Butigo'ymuş, beş yüz elli lira. Sonra arkadaşlar botlarda da indirim var. bin sekiz yüz lira bunun fiyatı mesela. Böyle bir şey. Kinetix'miş markası. bin beş yüz lira bunlar. Yine Kinetix'in. Evet, bu da böyle mont gibi. Ee, bunun fiyatı da iki bin lira. İçi tamamen yünlü. Her tarafı yünlü içinin. Böyle bir şey. Evet, çok uygun ayakkabılar var ama ayakkabının uygun olması değil, rahat olması da. <clears throat> Ay, boğazım gitti. Rahat olması da önemli arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Tabanı sert ama. Görüntüsü güzel. <clears throat> Ne yazıyor burada? Ne yazıyor? Bu neyce? He, doğalmış. Evet. İçi de böyle koyun yünü gibi. Güzel. Gayet güzel. Bakın böyle de var. Şöyle zincir detaylı. E, bunun fiyatı bin sekiz yüz lira. Evet. Bu da böyle natürel diyor. <clears throat> Evet. Bunun fiyatı da bin sekiz yüz lira. Evet. Bu da bin beş yüz lira. bin üç yüz lira bunun fiyatı. Evet. Böyle bir bot. Bakın bu altı yüz liraymış arkadaşlar. Bu bin liraymış. bin altı yüz lira. Evet, ağır falan da değil. Bunlar da bin yedi yüz lira. Kinetix'in. bin beş yüz lira bu. Tam gözüküyor mu? Böyle siyahlarda çok detaylar belli olmuyor. bin sekiz yüz lira.
Evet. Size şuradan da çekeyim. Arkadaşlar. Bunlar inci mi ne? İnciymiş. Çok güzel görünmüyor mu? Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ee, üç bin üç yüz liradan iki bin liraya inmiş bunun fiyatı. Vallahi her şey çok güzel. Bot giyebiliyor olsaydım kesinlikle alırdım bunu. Gerçekten çok beğendim. Kaç numaraymış bu? otuz yedi numara. Bu kadar büyük duruyorsa ben kırk giyiyorum. <laughs> Artık nasıl durur bilmiyorum. Bakın. Bu da inci yine. Evet, iki bin lira fiyatı. Bu da böyle hakiki deri. Aa, çok hafif. İlk defa incinin hafif bir şeyini gördük. Çok hafif. iki bin beş yüz lira bunun fiyatı. Güzelmiş ama bakın. Gerçekten çok kaliteli bir duruşu var. Tamamen deri. Bu da bin üç yüz lira. Pardon, iki, üç bin üç yüz lira. Çok pardon. Ama şıkmış. Gerçekten şık. Gayet güzel. üç bin lira arkadaşlar bu. İnci böyle daha çok şıklığa önem veriyor. Ayakkabıları da rahat oluyor mu? Bence çok rahat olmuyor. Evet, hep sert. Ama herkesin ayağı da böyle rahatlık aramıyor benim gibi. Bakın. Güzelmiş. iki bin beş yüz lira bunun fiyatı. üç bin üç yüz lira bu. Bu da güzel. Aynen. Gayet güzel. Şunları da göstereyim size arkadaşlar. Bunlar hakiki deri. Markamız ne? İnci. Evet, bunlar da böyle. Bu da onun siyahı. E, fiyatları da dört bin dört yüz liradan üç bin liraya inmiş. üç bin beş yüz lira bu gördüğünüz acı kahve. Süet. yüzde yüz deri. Yani şu bağcığı bile deri arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, bunlar da Polo'nun iki bin sekiz yüz lira fiyatı. Bu da güzelmiş, değil mi? Gayet güzel gerçekten. iki bin lira, üç bin liradan inmiş bunun fiyatı. Evet. Ağır. iki bin lira bu da. Aynen. Karda kışta iyi olur ama. Buradan buralar böyle spor ayakkabı. bin üç yüz lira bunun fiyatı. Lumberjack markası. otuz dokuz numaraymış. Sabahtan beri kırk numara ayakkabı arıyorum.
Şeylerden e, size bir şey diyeyim mi? Benim bugün bir teyzemin kızına gittim. Bir gece kaldık. Bu gece oradaydık yani dün gece. E, arkadaşlar sabah bir kalktım. Ayakkabımı giyeceğim. Ayakkabım yok. Çalınmış. Sonra orada e, onun eşinin <laughs> terliklerini giydim. <laughs> Terlikler ayağımdan çıkıyor. Araba kullanırken de çok zorlandım. Gerçekten başıma gelen böyle bir şeydi bugün. Yani o ayakkabım da çok rahattı. Orijinal bir ayakkabıydı. Çok rahattı. Onun e, aynısından baktım yoktu. Sabahtan beri ayakkabı deniyorum. Hiçbiriyle rahat edemedim. Ne yapacağımı da bilmiyorum valla. Evet, ben video çektiğim için böyle çok ayakta kalıyorum. E, ayaklarım ağrıyor. Rahat bir ayakkabı olmayınca. bin üç yüz liraymış bunun fiyatı. Evet, poloymuş. Hafif de. Bunlardan denemedim hiç. Bilmiyorum. üç bin lira arkadaşlar. Lumberjack markası. bin üç yüz lira bu. Böyle koyunlu. iki bin beş yüz lira arkadaşlar. Bakın. Cebi var. Aa, gerçekten çok güzel. Bakın. Çok güzel. Kapanıyor mu? Kapan. Aa, evet kapanıyor da. Güzel. Gayet iyi yapmışlar. Aferin. <laughs> Çocuk gibiyim aynı ya. Hiç büyümeyeceğim. iki bin beş yüz lira arkadaşlar bu. Bu da fena değil. Sonra bakın iki bin lira bu. Ayakkabıya da şeye önem veriyorum. Şöyle bastığın zaman yumuşak olacak altı. Şöyle eğilip bükülebilecek. Spor ayakkabılarda da öyle var ama numaralarını bulamadım. kırk numara e, her partide bir tane koyuluyormuş. Ondan sonra işte ona da yani birisi aldıktan sonra daha ondan yok yani, öyle düşünün. Bakın bu da çok rahattı. Bunu denedim. Aşırı rahattı. Ama ne oldu biliyor musunuz? Ayağımda renkli bir çorap var. Desenli mesenli. Şunu şu e, file kısmından çorabın desenleri olduğu gibi ortadaydı. Bunu da alamadım. Evet. Ama aşırı rahat. Gerçekten çok rahat. Böyle yürüyüş falan yapıyorsanız bunu tavsiye ederim. Çok çok rahat bir ayakkabı. Yok gibiydi ayağımda aynı. Ama içi görünüyor. Yani ben hep dışarılardayım. Hep beyaz çorap da giyemem yani. Bakın bunun fiyatı da bin beş yüz lira. Bunlar hep indirimli fiyatlar.
Bakın. Bu da hafifmiş. E, iki bin yedi yüz lira bunun fiyatı. bin sekiz yüz lira bunun fiyatı. Çok yünlü yünlü. bin beş yüz lira bunlar. Evet. Çok detaylı. Sade beyazı olsaymış şunun iyiymiş. Evet, bu da deri arkadaşlar. Bakın hakiki deri. Böyle bir şey. Ama fiyatı belli değil. Çünkü buraya böyle kutusuyla koyuvermişler. Hiç alakası yok yani. Bakın bunun fiyatı e, bin beş yüz lira. Çok spor spor. Kendim için bakıyorum ya, onun için öyle yorum yapıyorum. E, yani giyilebilir. Tabii spor spor. Spor giyen giyer. Değil mi? bin üç yüz lira o.
Yine çantam
Bakın bu da Kinetix'inmiş. iki bin üç yüz lira fiyatı. iki bin beş yüz lira bu. Neden bu kadar pahalısın diye sorarlar. Evet. Bu da arkadaşlar bin beş yüz lira. Bu siyahı ya. Aynısı e, bu rengi. Fiyatı da iki bin lira arkadaşlar. Evet. Siyahın da zaten hiç detay belli olmuyor. Farkında mısınız? iki bin lira bu da. Tam böyle e, karda kışta giymelik. İçi de bildiğiniz keçe gibi. Çok güzel. Gerçekten güzelmiş. Tam karda kışta. E, iki bin altı yüz lira bu. Tabanı da böyle kalın. Hafif ama. Bakın bu da Lumberjack'in. E, üç bin liradan iki bin liraya inmiş. Bunun da fiyatı. Bakın bu güzel. kırk numara. <laughs> Bu kadar kalın giyebiliyor olsaydım keşke. Evet, bunun fiyatı neymiş? Bunun fiyatı bile yazmıyor arkadaşlar. Evet, fiyatı yazan bu. üç bin lira bunun fiyatı. Bunun fiyatını yazmamışlar ama bu da çok güzel bir şey bence. Böyle fermuarlı. Gayet güzel. Sonra arkadaşlar. Evet. iki bin beş yüz lira bu. Bu da onun siyahı. iki bin beş yüz lira fiyatı. Bu da iki bin beş yüz lira arkadaşlar. Bunlar hep Lumberjack ama çok sert. Bilmiyorum. Bunların bazı ayakkabıları güzel, bazıları güzel değil. Sert oluyor bazıları. Bazıları yumuşacık oluyor böyle fıs fıs bastığınız zaman. iki bin beş yüz lira bunun fiyatı arkadaşlar. Sonra iki bin yedi yüz lira bu.
iki bin beş yüz lira. iki bin lira. Evet, bunlar hep indirimli fiyatlar. Bakın. Böyle hep yüzde elli indirimli fiyatları. iki bin iki yüz lira bunun fiyatı arkadaşlar. Evet. iki bin lira. Bir de böyle ışıltılı pırıltılı bağcıkları olan bir şey var. Böyle bir şey. Çok güzel görünüyor bakın. iki bin lira bunun da fiyatı. Bu tarafta ne var ne yokmuş. Bu tarafa hiç gelmedim. Hmm. Bakın böyle bir şey var. Hmm, bu şey arkadaşlar, çizmeler oluyor ya, yağmur çizmesi. Naylon o şekilde malzemesi. Ee, bin beş yüz lira fiyatı. Bununki bin lira arkadaşlar. Tüycüklü. Evet, bu hakiki deriymiş. bin beş yüz lira fiyatı. Bu da bin beş yüz lira. Sonra bakın iki bin lira bunlar. iki bin lira. Siyahlarda zaten hiç desenleri falan belli olmuyor modeli. Bakın bin sekiz yüz lira bunun fiyatı. bin üç yüz lira bu gördüğünüz. Evet. Buraya baktık mıydı? Bakmadıydık. Bakmamıştık. Hmm, içi yün tamamen. Tabanı da kalın. Ee, bunun fiyatı da dokuz yüz lira. Bu da dokuz yüz lira. Kinetix'in bunlar. Evet, bu da böyle ışıltılı bir bordo. Aynı bunlar dokuz yüz lira zaten. İkisi de aynı model. Aynı fiyat. Aynı model değil. Değilmiş, pardon, tamam. Ama dokuz yüz lira fiyatlar aynı. Bu da dokuz yüz lira. bin beş yüz lira arkadaşlar. iki bin iki yüz lira bunlar. iki bin iki yüz lira. Bakın. Bu da çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. E, bunun fiyatı iki bin iki yüz liraymış. Gayet güzel. İçinin tamamı yünlü.
Evet. Tabanı sert biraz. Ama görüntüsü çok hoş. bin beş yüz lira arkadaşlar. Bunlar da bir sürü her yere koymuşlar. Bakalım burada ne var? Hmm. Evet, bu var. bin üç yüz lira, şey bin dört yüz lira pardon. Torex'miş markası. Bakın bu çantalar böyle e, küçük bozuk para çantası da var, cüzdanı. E, bin iki yüz lira fiyatı. Lumberjack markası. Çok gözlü bir çanta. Bir sürü gözleri var. Evet, yanlarında falan da var. bin yüz lira bu. Bu da onun bir tık küçüğü. Bunda da var küçük çantadan. Bakın. Gayet güzel. Sonra bu çanta da güzelmiş. Fiyatı neymiş? Bunun sekiz yüz lira fiyatı. Ee, arkadaki de bununla aynı. Evet, sekiz yüz lira. iki bin iki yüz lira bu çanta. Bakın bu bin yüz lira. Bu çanta çok güzel. Evet, burada da sırt çantalar var. Şu detayları çok seviyorum ben ya. O kadar iyi yapıyorsunuz ki bunları yaparak. Yani kullanılır, kullanılmaz bilemem. Hatta bunu bundan çıkartıp anahtar, anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Çok küçük çünkü bakın. Dört parmağım kadar şöyle. Minnacık bir şey. Fiyatı ne bunların? bin lira. Evet, böyle çanta da var. Ee, sekiz yüz lira fiyatı.
En başta nerede
Sonra bunlar da var arkadaşlar. bin liraymış bu. Fermuarları güzel çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. İçinde de böyle fermuarlı yeri var. Polaris'miş bunun e, markası. Sonra arkadaşlar bunu zaten çekmiştim diğer tarafta. Evet, bunlar da bu şekilde. Bakın bunlar böyle çıt çıtlı. Bunların fiyatı bin lira. Hiç güzel değil ama. Tabii zevk meselesi. Şuna bakalım. Evet, yedi yüz liraymış bu. Bu şekilde uzun askısı da var içinde. Hmm, bu da Lumberjack miymiş? Evet. Lumberjack'miş. Ee, bunların fiyatı da arkadaşlar bin iki yüz lira. Bu da aynı şekilde Lumberjack marka. Neyse arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.